Merhaba arkadaşlar, Rabia Teyze'de yine birlikteyiz. Bugün sizlerle kahve çatlağı, kahve çekirdeği dediğimiz modeli paylaşacağım. Bakın bu model e, üç ve katları şeklinde oluyor. E, aralarda bir ilmek e, ters koydum ben ama isteyen, arzu eden iki, üç konabilir. İlmek aralara ters ilmek konabilir. Düz ilmeklerden oluşuyor. üç düz, bir ters şeklinde yaptım. Siz isterseniz üç düz, iki ters, üç ters yapabilirsiniz. Evet, ben bunu e, bir panço e, şey gibi, panço gibi sırtımıza alacağımız bahar günlerinde, kışın ne zaman isterseniz çok kullanışlı bir model. Ben bunu daha sonra göstereceğim. Tekrar internette, e, YouTube'da göstereceğim. Şimdi örneğimize bakalım. Ben başladım daha önce. Aynı iplikten zaten bu da. Bakın şimdi başlıyoruz. Ben başlamıştım burada. Örneğimiz üç düz. Başlarda ters var. İki, ikişer ters koydum. üç düz şeklinde oluyor. Ee, arkaya getirdim bakın düz olduğunu. Bir, örneğimiz şöyle başlıyor. bir, iki, üç. Üçüncü ilmeği önümdeki iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bakın atlattım. Üç ilmeğimiz ikiye düştü bu durumda. Onun için bir düz öreceğim. Ortasına bir de arttıracağım, saracağım. Tekrar düz öreceğim. Bu şekilde, bu kadar. Bakın düz ördüm. Bir tane arttırdım. Yani sardım. Bir daha düz örüyorum. Bu kadar. Kaydı. Ee, şimdi öne aldım. Ben bir yaptım. Siz bunu iki, üç ters yapabilirsiniz. Yani örnek daha iyi görünebilir o zaman. Bu kadar. Şimdi arkaya aldım. Düz örneğimiz var. Ee, üç tane düzümüz var. bir, iki, üç. Ne yapıyordum? İkisinin üzerinden, önümdeki iki ilmeğin üzerinden atıyordum. Bakın görün diye yavaş yavaş yapıyorum. İki ilmeğimiz kaldı. Bir düz örüyorum. Bir sarıyorum. Bakın yavaş yapıyorum. Bir düz ördüm. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, bir tersimi örüyorum. Tekrar söylediğim gibi. Tekrar arkaya atıyorum. Tekrar bakın. bir, iki, üç. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. Bol bırakıyorum. Bunların üstünden atla, atlatıyorum. Yavaş yapmaya çalışıyorum. Dikkatinizden kaçmasın diye. Arkadaşlar. Bir ördüm. Bir sardım. Arttırdım yani. Üç tekrar üç oldu bakın.
Bir tane ters ördüm. Şimdi bu sırayı ben hemen bitireyim. Bakın üç kaldı. Ondan sonra da iki ters ilmeğim var. Kenar ilmeğim var. Pardon, ters kenar ilmeğim var. Bunu tekrar yapıyorum. üç, ikiye indi. Ne yapıyorduk? Bunu tekrar üçe tamamlayacağız. Onun için de bir sarıyorum. Ay bir örüyorum. Bir sarıyorum. Bir örüyorum. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. E, şimdi iki kenar ilmeğimi örüyorum. Bu asıl örneğimiz buydu. Ön taraftı. Ee, arka taraf ise geldiği gibi örüyoruz. Hani bu tarafta ters ilmekti ya kenarlarımız. Burada düz oluyor. Bakın nasıl öreceğim? Bir düz öreceğim. Üç ters, bir düz, üç ters öyle gidecek. Geldiği gibi arkasına neyse tam tersi oluyor. Düz boş alıyorum ilkini. Evet arkadaşlar. İki tane olduğu için böyle. Asıl ilm, e, örneğimiz olan ön taraftaki düz e, ilmeklerimiz burada ters oluyor. Bakın. Ha, bunu e, üçün beraber aldığım için bu şekilde geliyor. Sardığım için bol geliyor o tarafı. Tekrar yapıyorum. Düz bir tane. Burası ters tarafı arkadaşlar. Bir düz. Şimdi ne gelecek yanı karşımıza? E, ortadaki sardığımız ilmek gelecek. Şimdi tekrardan gelecek. Örneğimiz bu şekilde. Arka tarafı zaten geldiği gibi hiçbir özelliği olmayan ama çok zevkli örülen bir model. Ee, kahve çatlağı, kahve çekirdeği dediğimiz örnek. Evet arkadaşlar. Evet, Rabia teyze de yine buluşmak üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi günler.